Kanalımızdan herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz araçlardan birisi olan Renault Symbol bir nokta beş motora sahip bu aracı bugün birlikte inceleyelim. Araçla ilgilenen olursa aynı zamanda satılık, araç komple boyalı, otantik paket, otantik bildiğiniz gibi boş paket ama şöyle söyleyebilirim, muayenesidir, işte lastiğidir, bakımıdır, bilmem nedir, her şey yapılmış, masrafsız. Aynı zamanda böyle araba arayanlar için söylüyorum, bu şeylere dikkat edilse daha iyi olur. Böyle araba alacak olanlar ya hatasız arar ki fiyatı çok uçmuş oluyor, değmez bence o paralara. Geleneksel anahtarımız bu şekilde. Bunun bir üst kasalarında da aynı şekilde bu anahtar vardı. Bu araçlar ülkemizde o kadar çok sattı ki hala üretimi de devam ediyor bildiğiniz gibi. Bunlara benzer Clio'nun sedanları da vardı. En çok onunla karıştırılabiliyor. Ama gerçekten ekonomik bir araç. Bayan olsun, öğrenci olsun, şahıs olsun hiç fark etmez. Herkese yarayabilecek araçlardan birisi. Aracı önden baktığınız zaman dış kısımlarında şöyle bir gri detaylar yer alıyor farda. Sis farı vesaire yok ama taktırılabilir. Çok masraflı şeyler değil ve görüntüsü de güzel olur bence. Bu arada araç komple boyalı olduğundan daha yeni fırın boya atılmış. Çiçek gibi duruyor. Aracın dış kasa görüntüsüne gelecek olursak otantik paketlerde çıtalar, işte aynalar, kapı kolları vesaire gövde renginde değil. Ama araç boyaya girdiği zaman aynı zamanda bunlar boyatılmış ve gerçekten şık bir görüntüye sahip şu anda. Şurada D C I detayı var. Dizel olduğunu gösteriyor bize. Hatta boyacı hızını alamamış.
Onu dahi boyamış.
Ama sonrasında düzeltebildiğimiz kadarıyla düzelttik. Hala ufak bir hata var. Anlayan yoruma yazsın. Şöyle çok şık olmasa da eksantrik bir uzun anteni var. Antene ben biraz dikkat ediyorum. O yüzden söylüyorum. Yani biraz şık olsa daha iyi olabilirdi. Aracın arka kısmına gelecek olursak tamponlar gövde renginde en azından. Ha, bunlar da şöyle şey çıkıyor. Ortadan da bagajı açabiliyoruz. Yedek lastiği vesaire var. Bagaj hacmi oldukça geniş. B segmenti bir aracı bir araca göre beş yüz altı litre gibi bir bagaj hacmine sahip, oldukça geniş bir yapısı var. Şöyle bagajdan oldukça basit kavrayıp direkt indirip kapatabiliyoruz. Sonradan görme bir park sensörümüz var. Görmese de. kırk beş lira filmlerimiz var ama onlar da solmuş gitmiş zaten. altmış beş beygirlik şu motorumuza da bir göz atalım. Şöyle kaputumuzu açalım.
Mandalına hastayım. Şöyle göstereyim. Şunu çektiğiniz zaman emniyet açılıyor. Şimdi bunu şeyi şurada Zavazingo hemen takalım. bir beş motor, altmış beş beygirlik bir motor gücü var. dört silindirli, baş ağrıtmayan motorlardan. O yüzden zaten çok tutuluyor Renault'un bu motoru. yüz kilometre hıza fabrika verisine göre on altı buçuk saniyede ulaşabiliyor. Maksimum yüz altmış kilometre hızı görüyor. bin dört yüz altmış bir C C'li Euro dört motor oldukça iyi. Kilometremizde
dört yüz kırk dört binde olduğuna göre
yani ekonomik bir araç olduğu için o yüzden çok tercih edildi. Bildiğiniz gibi bu, bu kadar tercih edildiği için taksilerde vesairede kullanıldı. Bunlarda çıkması olup olmadığına dikkat edin. Antik paket olduğu için aynalar elektrikli değil, manuel. Ön camların artısı elektrikli. Şöyle bir şeye bakalım. Torpido olanı iyi. Buraya defter, kitap, ne bileyim telefon gibi şeyler konulabilir. Hatta şuraya yer bile açılmış. Şuraya da yine telefon, cüzdan, herhangi bir şeyler konulabilir. Geniş bir multimedyamız var. Alan bir teyp taktırıyor artık. Ekranlı ekranlı. Merkezi kilidimiz, arka cam, bu çözücümüz, analog klimamız. Klima maşallah buz gibi. Alt kısımda da iki tane bardaklık var. Şurada çakmaklık ve sigara küllüğü ama kullanmayın, tavsiye etmiyorum. Koltukların durumu da iyi, başarılı. Sadece
direksiyon biraz hayata küsmüş gibi.
o kadar olur dört yüz kırk dört binde yani. Şimdi arkaya oturduk. Diz mesafesi iyi, baş mesafesi de iyi, yeterli diye düşünüyorum. Ama hatchback'te sıkışılabilir biraz. Clio'ların hatchbacklerinden bahsediyorum çünkü birbirlerine gerçekten çok benziyorlar. Arka camlar manuel dedik. Buralar döşemeler gayet iyi. Vazgeçilmezimiz o zamanların her arabaya taktıkları küllüklerden. Şaft tünelinin yüksekliği de bu arada iyi. Rahatsız edici boyutta değil. Şöyle kendi gözümden de göstereyim bu alanı. Oldukça güzel. Şöyle diz mesafesi de gönül rahatlığıyla seyahat edebilir. üç kişi arkada, hatta dörtlüye edebilirsiniz ama yasak. Başlıklar yok, o bir eksi ama burada da oldukça geniş bir alan var. Panzut tarafında hoparlör vesaire de konulabilir bence. Arka taraf böyle. Burada şöyle güzel bir alan var. Kartvizit vesaire konulabilir. Farın alçaklık yükseklik ayarı mevcut. Direksiyonun alçaklık yükseklik ayarı var mı? Yok gibi duruyor. Multimedyayı fonksiyonel kenardan kontrol edebiliyoruz. Sürücü airbag'i var. Gösterge şu şekilde, çok modern olmasa da gene iş görür gibi duruyor. Şu an araç çalışmadığı için o ikazlar yanar, gayet normal.
Bu kısımlar böyle. Koltuğun alçaklık yükseklik ayarına bakalım. Öyle özellikler mevcut değil. Emniyet kemerinin yukarı aşağı ayarı da yok. Dediğim gibi şehir içinde işe gidip gelmeye, okula gidip gelmeye vesaire gerçekten işinizi görecek araçlardan birisi. Merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Test videosunun da gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu araç hakkında görüşleriniz varsa yine yorumda belirtin ki herkesin bir deneyimi vardır. İlla ki hiç almayan birine bile faydası olabilir yorumlarınız. Bir sonraki araç videomuzda ki Mondeo olacak büyük ihtimalle görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Epeydir inceleme videosu çekmiyorduk. İyi oldu. Kendinize iyi bakın.